Anneciğim neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun oğlum? Oyuncak vereyim mi sana? Canın mı sıkıldı? Oyuncak istemiyor musun? Ama oyuncaklar çok güzel. Bak burada ne kadar güzel oyuncakların var. Bunu ister misin? Direksiyon buldum. Çok güzel. İstemiyor musun? Aa, ne vereceğim sana? Başka bir şey bulayım. Ay bu çok güzel Şimşek McQueen, hem de akülü. Hii! Aa, bunu da istemedi. Anneciğim bunun uzaktan kumandası bile var. Harika. Ay neden istemiyorsun? Heh, şunu bence kesin çok sever. Kral Şakir oyuncağı. Bayılır bence buna. İstiyor musun? Sanki istiyorsun gibi geldi. İstemiyor musun? Anneciğim çok güzel ya. Ya bunu da istemiyor. Ne vereceğim ben bu çocuğa? Ay bakayım. Heh, şu, şunu çok sever. Bu Yusuf'un en sevdiği oyuncak. Bayılır buna. Anneciğim bak sana en sevdiğin oyuncağı getirdim. Ya bunu da mı istemiyorsun oğlum? Gerçekten mi? Aa, ağlıyor ya. Ben çok üzülüyorum ya. Heh, bu helikopterli kamyon çok güzel. Bunun içinde helikopteri bile var biliyor musun? Bak açayım, içinden çıkacak bak. Ay galiba bunu beğendi gibi geliyor bana. Bak bak helikopteri. Ay helikopteri. Bunu istiyor musun? <gasps> Ya ne kadar da istiyor gibi gelmiştin anneciğim ya. Ben sandım ki istiyorsun. Ay o zaman burada bir şey var. Çok güzel. Bir sepet dolusu abur cubur, bir sepet dolusu şeker var. Bunu kesin beğenirsin. Bak bir sepet dolusu. İstiyor musun bunu? Aa, bunu da mı istemiyorsun? İnanamıyorum. Burada bir sepet dolusu çikolata, şeker. Bunları istemiyor musun gerçekten? Acaba ne yapsam ben sana ya? Çare bunu göstereceğim. İçinde bir sürü bot bot karakteri var. Anneciğim bak çok güzel. Bak bak bir sürü dökeyim hepsini. İstiyor musun bunları? Bunları da mı istemiyorsun gerçekten? Ay ben ne yapacağım? Evet son çarem. Sana sihir yapacağım. İstediğin şey gelecek, tamam mı? Hokus pokus. Yusuf ne istiyorsa gel. İnanmıyorum Yusuf, Toybox geldi. Sen bunu mu istiyordun? Mutlu musun artık? Ay inanamıyorum. Yusuf Toybox istiyormuş. Bilseydim en baştan bunu verirdim oğlum. Bakar mısın? Buralara oyuncak doldurdum ya. Bakalım al, oynayabilirsin Toybox'unla. İçinden çıkan oyuncakla. Çikolatasını da yiyebilirsin. Afiyet olsun. Yusuf Toybox istiyormuş çocuklar. Artık mutlu oldu. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.